Tutkuyu, stratejiyi ve bir tutam öngörülemezliği bir araya getirince ne elde edersiniz? Jose Mourinho'nun Fenerbahçe macerası. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'deki görevi, hırs ve gerçekçiliğin bir hikayesi. Heyecan verici çıkışından hesaplı patlamalarına kadar, Mourinho yüksek umutlar ve pratik vizyonun bir karışımını bünyesinde barındırıyor. O sadece kupaların peşinde değil, Arda Güler gibi geleceğin yıldızlarını yetiştiriyor. Güler'in yeteneklerini ve mizacını öven Mourinho, Real Madrid'in gençlere yatırım yapma stratejisini yansıtarak Fenerbahçe'de bir miras bırakmayı hedefliyor. Mourinho Avrupa Ligi'nin şu anki gerçekçi hedef olduğunu biliyor, ancak hayalleri daha yükseklere uzanıyor. Kadro rotasyonunu sarsılmaz bir başarı arzusuyla dengeleyen Mourinho, Fenerbahçe için uzun vadeli bir vizyona sahip. Bu, anlık heyecanların ve gelecekteki zaferin bir yolculuğu. Mourinho dümendeyken Fenerbahçe'nin yolu heyecan ve zafere ayarlı. O halde arkanıza yaslanın ve hırsın stratejiyle buluşmasını, tutkunun yolu açmasını izleyin. İşte Mourinho'nun Fenerbahçe'si.